Evet arkadaşlar, tam olarak L G S'ye dört gün var. Ve biz daha ortalama dört yüz elli falan alıyoruz.
Hedef dört yüz seksen.
<laughs> Evet, hedefimiz dört yüz yetmiş beş dört yüz seksen arası. dört gün var. Ee, o üç gün boyunca tümden böyle videolar çekeceğiz. Arkadaşlar L G S'ye tam üç gün kaldı. Ee, ben daha yeni denemeden çıktım. Ee, dört yüz altmış üç aldım. İnşallah L G S'de daha yüksek alırım. Ee, arkadaşlar son günler biraz stres oluyorsunuz açıkçası. Yani ben çok fazla stres olmuyorum ama arkadaşlarım aşırı fazla stres oluyor. İnşallah bu stres L G S'de de olmaz diyorum. L G S'de daha yüksek almak dileğiyle, e, böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, L G S'ye tam iki gün. <laughs> Ya şu an çok garip bu arada.
Garip. Boş hissediyorsun kendini.
Çok kötü. Ve biz yine denemeye gidiyoruz. Ee, ben yarın dershanede bir tane daha deneme alacağım ve ondan sonra bitiyor. Yani cumartesi de gideceğiz. Arkadaşlar L G S'ye tam bir gün kaldı. Ben daha yeni dershanedeki arkadaşlarımla vedalaştım. Çünkü dershanem bitti. Yarın büyük ihtimal, e, bir tane deneme çözerim. Ee, ondan sonra da L G S'ye hazırım. Evet arkadaşlar, L G S yarın.
Yani saatler kaldı.
<laughs> Arkadaşlar çok, yani çok boşlukta gibi hissediyorum.
Çok garip, şaka gibi.
Yani gerçekten. Arkadaşlar son yarım saat kaldı.
Gözükmüyor.
Gözükmüyor. Ya tamam yeter. Yarım saat kaldı ve biz bekliyoruz. Ben hiç stresli değilim.
Ben çok stresliyim.
<laughs> Ben bilmiyorum, kendim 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 değilmişim gibime geliyor. Stresli olurum zannediyordum.
Ben de kendim kendimmişim gibi geliyor.
<laughs> Ciddi.
Stresli olduğumu biliyordum. Ama o kadar da stresli değilim.
Neyse.
Ben
Okulu çekelim. Yarım saat kaldı ve Ayşe, ben dün L G S bitti.
annem geldi. Annem.
Ya aşırı kötü geçti. Yani kötüden kastım. Ya matematik e, kitapçıklar yayınlandığı için bazı soruları kontrol etmiş olabilirim. Matematiği çok iyi bekliyordum. Yani hepsini işaretledim ve yani bayağı iyi bekliyordum. Beklediğimden daha kötü geldi. Fen beklediğim gibiydi açıkçası. Ben feni iyi yapıyorum. Sözelim çok kötü. Ya bilmiyorum ya. Yani yüzdeliğim iyi olsun. Ya beklediğim gibi geçmedi. Çok garip bir sınavdı. Ortalamaydı. Bilmiyorum.